Arkadaşlar merhabalar. Bu dersimizde Mukavemet 1'de görmüş olduğumuz uzama konusunu sizlere anlatacağım. Bildiğiniz üzere kuvvet ya da sıcaklık gibi etkilerden dolayı bir malzeme üzerinde uzama söz konusu olabilir. Bu uzama değerlerinin hesabı ya da malzemedeki basınç gerilmeleriyle çekme gerilmelerinin malzeme üzerindeki etkisi nasıl oluyor, sistemi nasıl etki ediyorlar, onlarla ilgili konu üzerinde anlatım yapacağız. Öncelikle şuradan başlayabiliriz. Bizim gerilme diye ifade ettiğimiz sigma değerimiz var. Bunu arkadaşlar normal kuvvet bölü alan olarak da ifade edebiliriz. Ya da epsilon çarpı elastisite modülü olarak da söyleyebiliriz. Bu iki denklemin birbirine eşit olduğunu ifade edelim. Epsilon değerini hesaplarken delta L bölü L diye bir ifademiz var. Aslında şunu söyleyeceğiz. Bir çubuktaki belli etkilerden dolayı meydana gelen uzama arkadaşlar kendi boyu L kadar ise uzama değerine de delta L diyeceğiz. Yani bu çubuk etkilerden dolayı şu hale geldiyse buradaki epsilon yani boy değişimini delta L bölü L olarak ifade etmemiz gerekiyor. Delta L değerini ise normal kuvvet çarpı uzunluk bölü elastisite modülü çarpı alan olarak söylememiz gerekecek. Buradaki alan ifadesi de arkadaşlar çubuğun kesit alanını bizlere söylüyor. Delta L değeri burada kuvvet etkisinde oluşan kısım için geçerli. Yalnız bir de sisteme sıcaklık etki ediyorsa artık yeni delta L değeriniz kuvvetin etkisinin yanında bir de sıcaklığın etkisini dikkate alarak hesaplamamız gerekecek. Delta L değerini NL bölü EA artı alfa çarpı delta T çarpı L olarak ifade etmemiz lazım. Buradaki alfa sıcaklık genleşme katsayısını gösteriyor. Delta T sıcaklık değişim miktarını gösteriyor. L değeri de yine çubuk boyunu bizlere söyleyen bir ifade. Basınç gerilmesi ile çekme gerilmesini söylerken arkadaşlar basınç değerinin eksiyle gösterildiğini, çekme değerinin artı ile gösterildiğini söyleyelim. Ve gerilmelerin gösteriminde de yine basınç için üzerine bir çizgi atacağız. Yani sigma üssü dememiz lazım. Çekme için yine sigma olarak ifade etmemiz yeterli. Çekme kuvveti varsa normal kuvvet değerinin sıfırdan büyük olduğunu, basınç varsa arkadaşlar normal kuvvet değerinin sıfırdan küçük olduğunu yine ifade edelim.
Tabi bu formülde, yani sigma eşittir N bölü A formülünde bizlere bazen kesit alanı da sorulabiliyor. Yani gerilme değerini verip etki eden kuvvet altında bu sistemin ne kadarlık bir kesite ihtiyacı olduğu da bizlere sorulabilen kısımlar arasında. Yine bu hesabı yaparken de sadece formülü yer değiştiriyorsunuz arkadaşlar. Kesit alanının normal bölü sigma A'dan büyük eşit olduğunu söyleyeceğiz. Buradaki sigma A ise malzemenin en son dayanabildiği gerilme değeri. Yani bu gerilmeden sonra artık malzeme kırılmaya ya da göçmeye gidecektir diyoruz. Tabi bu delta L değerlerini hesaplarken bazen şunlarla da karşılaşabiliyoruz. Burada 3 farklı modelimiz var. Mesela birinci şekle bakacak olursak 1 numaralı kesit ile 2 numaralı kesit arasında bir değişim söz konusu. Ve bir ucu ankastre, diğer ucu sabit bir mesnet. Bu ifade de arkadaşlar sistem üzerine etki eden yükler ya da sıcaklıktan dolayı oluşan uzamaların toplamının sıfır olacağını söylememiz gerekecek. Çünkü bu sistem buradaki ankastre mesnet ile sabit mesnet arasında sıkışıp kaldığı için bu 1 ve 2 numaralı kesitler etki eden kuvvet ya da sıcaklık değişimlerinin boy değişimine etkisinin toplamı sıfır olacaktır. Yine onu da söylemiş olalım. Mesela ikinci şekle baktığımızda her iki tarafı ankastre olan bir sistem geçerli. Burada da yine delta L1 ile delta L2'nin toplamı sıfır olacak. Ya da her iki taraf sabit mesnet bir kiriş varsa burada da etki eden kuvvetin sol tarafına 1 numaralı kesit, sağına 2 numaralı kesit dediğimizde yine 1 ve 2'de meydana gelen uzamaların toplamının sıfır olacağını söylemiş olalım. Bu soru üzerinde nasıl görülüyor onu da ilk sorudan başlayarak gösterelim. Bakın böyle bir sorumuz var. Burada A noktasına etki eden aşağı yönlü bir P yüklemesi mevcut. Yalnız 2 ve 1 numaralı çubuklarla ankastre bir mesnete ya da duvara bağlanmış halde duruyor. Buradaki 1 numaralı kesitin alanı 50 cm² olarak verilmiş. 2 numaralı kesitin alanı 30 cm² olarak verilmiş. Ve sigma A üssü, yani basınç gerilmesi 500 kilogram kuvvet bölü santimetre kare. Çekme gerilmesi ise 1000 kilogram kuvvet bölü santimetre kare olarak yine soruda verilen bilgiler arasında. Bu sistemin güvenli bir şekilde durması için maksimum P kuvvetin ne olması gerektiği bizlere soruluyor. Öncelikle bu A noktasındaki sistemi kuvvetlere ayırmamız lazım. Buradaki 2 numaralı çubuğun S2 kuvvetine sahip olduğunu, 1 numaralı çubuğun da S1 kuvvetine sahip olduğunu söyleyelim. Bu P yüklemesinin etkisi altında bir sistem kurulacaktır. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar S1'in düşey ve yatay bileşenleri. S1 çarpı sinüs 30 dediğinizde buradaki düşey kuvvetin P'ye eşit olduğunu söylememiz yeterli. Biri aşağı diğeri yukarı yönlü olduğu için. Bir de bunun yatay bileşeni var. Ona da S1 çarpı kosinüs 30 diyeceğiz. Burada da S1 çarpı kosinüs 30 ile S2 değerinin toplamının sıfıra eşit olduğunu söylememiz yeterli olacaktır. Buradan işlem yaptığımızda S1 değerinin 2P kadar olduğunu, S2 değerinin ise eksi kök 3P olduğunu söyleyebiliriz. Tabi burada çıkan 2P değeri pozitif, eksi kök 3P değeri de negatif olduğu için burada çekme oluştuğu, diğerinde de basınç oluştuğunu söyleyebiliriz. Yani gerilme hesabı yaparken çekme gerilmesini S1 için kullanacağız. Basınç gerilmesini de S2 için kullanacağız arkadaşlar. Bir nolu çubuğun gerilmesine baktığımızda şunu görüyoruz. Gerilme değeri normal bölü alandan büyük olmalıydı. Gerilme değerini bizlere çekme gerilmesi olarak 1000 kilogram kuvvet bölü santimetre değerinde olduğunu vermişti. N değerini ise arkadaşlar S1'in kendisini yazacağız. 2P bölü A1 değeri de 50 santimetre kare. Buradan P'nin 25.000 kilogram kuvvetten küçük olduğunu söyleyelim. 2 nolu çubuğa geldiğimizde ise burada basınç oluştuğu için basınç gerilmesini kullanmamız lazım. Basınç gerilmesi 500 kilogram kuvvet bölü santimetre kare olarak verilmişti. Bunda yine büyük eşit yaptığımızda tabi normal kuvveti yazarken şu önemli arkadaşlar. Burada eksi olduğu için sisteme eksi olarak yazmıyorsunuz. Çünkü eksi yazdığınızda buradaki işaret yön değiştirecektir. Dolayısıyla hata yapmış olabileceğimizi ifade edelim. Buraya sadece mutlak değerini yazacağız. Gelen ifade de P değerinin 8660 kilogram kuvvetten daha küçük olduğuydu. Tabi bize Pmax değerini sorduğu için şunu söylememiz lazım. Bu iki kuvvetten küçük olanı almalıyız. Çünkü küçük olanı aldığımız takdirde P kuvveti 2 nolu çubukta taşınacaktır. 1 nolu çubukta da taşınacaktır. Çünkü 1 nolu çubuğun 25'e kadar dayanabileceğini biliyoruz. Yalnız 25.000 değerini kullandığınızda ise 1 nolu çubuğun taşınacağını, yalnız 2 nolu çubuğun kopacağını söyleyebiliriz. Dolayısıyla Pmax'ın küçük olan değeri ifade ettiğini yine söylüyoruz. 2 numaralı sorumuza geçelim. Bakın burada da farklı bir soru tipi var. Burada uzama miktarı bizlere soruluyor. Şekilde verilen bir ucu ankastre çubuğun AD arasındaki boy değişimi bizlere sorulmuş. Elastisite modülünü 10 üzeri 6 kilogram bölü santimetre kare olarak vermiş. A1 değerini, yani 1 numaralı kesitin alanını 4 santimetre kare, 2 numaralı kesitin alanını ise 1 santimetre kare olarak soruda bizlere veriyor. Tabi bu sistemin boy uzunluklarda yine soruda verilen bilgiler arasında. Şunu yapacağız arkadaşlar. Bizim delta L değerimiz normal Kuvvet çarpı uzunluk bölü elastisite modülü çarpı alan ifadesiydi. Yani şunu kullanacağız. L değerlerini biliyoruz. Elastisite modülünü biliyoruz. Kesit alanını biliyoruz ama normal kuvveti bilmiyoruz. Normal kuvveti nasıl hesaplayacağız? Onu söyleyelim. Arkadaşlar bu sistemin normal kuvvet diyagramını çizmeliyiz. Burada etki edilen değere göre biz delta L değerimizi hesaplayacağız. Şunu yapıyoruz. AB arasında bir kesim yaptığımızda normal kuvvetin yönü sağa doğru. AB arasında normal eşittir 4 ton olacak. O zaman buradaki değerin 4 ton olabileceğini söylüyorum. BC arasında bir kesim yaptığımda normal BC ifadesinde ise 4 ton sola doğru, 3 ton da sağa doğru normal kuvvet değerinin 1 ton olduğunu söyleyebiliriz. Aslında şunu yazmanız gerekecek. Sola doğru pozitif seçerseniz mesela 4 eksi 3 eksi n eşittir 0 diyeceksiniz. Buradan gelen değerin 1 ton olduğunu söyleyebiliriz. Hesap bu şekilde yapılıyor. Daha sonra CD arasında bir kesim yapacağım. CD arasında yaptığınız kesim de yine aynı şey olduğu için arkadaşlar buradaki değerin de 1 ton olduğunu söyleyebiliriz. Tabi AD arasındaki boy değişimi hesaplanırken şunu yapmamız gerekecek. Bir numaralı kesit de normal kuvvet değişimi olduğu için AB arasında bir hesap yapacağız ve BC arasında bir hesap yapacağız. Yalnız CD kısmına geçince de burada da kesitin tamamı değiştiğinden arkadaşlar CD arasında yine bir hesap yapmamız gerekecek. Yani 3 farklı hesabı toplayarak aslında AD arasındaki boy değişim değerini hesaplamamız gerekiyor. Burada da delta L AD değerini delta L AB, delta L BC ve delta L CD olarak hesaplamalıyız. Bu ifadeyi kullanırken yine her biri için normal çarpı uzunluk bölü elastik modülü çarpı alan demeliyiz. Tabi sorudaki birimler kilogram bölü santimetre kare olarak verildiği için arkadaşlar burada bulduğumuz 4 ton değerini ya da 1 ton değerini kilograma çevirmeliyiz. Buradaki uzunlukları da santimetreye çevirmeliyiz. Bunu unutmuyoruz. Bu bizim için önemli çünkü birim olarak yanlış girersek sonucumuzun da değişebileceğini söylememiz gerekiyor. Delta L AD'yi hesaplarken NAB çarpı LAB. Bakın AB arasındaki normal kuvvetin değeri 4 tondu. Yani 4000 kilogram. AB'nin uzunluğu 1 metreydi. Yani 100 santim bölü elastik modülü çarpı alanı. Şimdi alan konusunda da şunu yapacağız. Bakın bir numaralı kesitin alanını 4 santimetre kare olarak verildiğini görüyoruz. Yalnız AB ile BC kısımlarını hesaplarken AB arasının 1 metre, BC arasında 1 metre olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla AB arasında 2 santimetre kare, BC arasında 2 santimetre kare olarak söyleyebiliriz. Buradaki alan değeri arkadaşlar 2 santimetre kare olacak. BC alanına geçiyorum. N değeri L değeri arkadaşlar 1000 çarpı 100 bölü elastisite modülü çarpı alan kısmı burada önemli. CD kısmına geçince de yine normal CD değeri 1 ton olduğu için 1000 kilogram yazdım. Çarpı uzunluk değeri de arkadaşlar 1,5 metreydi burada. Onu da yine 150 santimetre olarak değerlendireceğiz. Elastisite modülü çarpı alan değerini de yine bizlere 1 santimetre kare olarak vermiş. Onu da yerine yazdık. Buradan yaptığımız hesapta delta L AD değerinin 0,4 santimetre olduğunu söyleyebiliriz. Bir diğer sorumuza geçiyoruz. Bakın bu soruda da bu farklı ve güzel bir soru bir öncekine göre. Burada da şöyle bir durum söz konusu arkadaşlar. Kolon içerisinde tabi donatlarımız olacak ve betonumuz olacak. Buradaki kolon ile çelik yani donatı arasında bağıntı bizlere verilmiş soruda. Öncelikle sorumuzu bir okuyalım. Şekilde yükleme durumu ve kesiti verilen betonarme kolonun taşıyabileceği P değeri bizlere sorulmuş. Beton güvenlik gerilmesinin 225 olduğu, çelik donatı güvenlik gerilmesinin 2100 olduğu verilmiş ve çeliğin elastisite modülünün betonun elastisite modülünün 15 katı kadar olduğu yine soruda verilen bilgiler arasında. Yalnız çelik donatının kesit alanının da yine 10 cm kare olduğu bizlere veriliyor. Şunu yapıyoruz arkadaşlar. Bakın buradaki sistem bu şekilde. Kolon içerisinde beton var ve çelik donatılar mevcut. Kesitine baktığınızda ise 4 tane donatı verilmiş ve kutu 1 30 cm kesit içerisinde betonarme kolon mevcut. İşlem yaparken buradan aradaki herhangi bir noktadan kesim yapıyorsunuz arkadaşlar. Kesim yaptığımızda normal olarak değerlendirdiğimiz zaman çeliğin bir etkisi olacak normal çelik diye ve betonun bir etkisi olacak. Bu ikisini NÇ ile NB olarak yazıyoruz. Normal ifadesini yazdığınızda ise normal beton ile normal çeliğin eksi P değerine eşit olduğunu söyleyelim. Delta L çelik ile delta L betonun birbirine eşit olduğunu söylememiz gerekecek. Aslında sorunun çözümlendiği nokta burası arkadaşlar. Bu nokta gerçekten çok önemli. Çünkü şunu yapacaksınız. Kolonun üst noktası ile alt noktasını değerlendirdiğinizde buradaki boy değişiminin çelik ile betonun birbirine eşit olması gerektiğini ifade edeceğiz. Normal çelik çarpı uzunluk bölü elastisite çelik çarpı alan çelik diyeceğiz. Yine aynı şey beton için de geçerli. Buradan normal çelik değerini yalnız bıraktığınızda şöyle bir ifade gelecek. Elastisite çelik bölü elastisite beton, alan çelik bölü alan beton. Tabi bunların değerlerini yerine yazarken şunu hesaplamamız lazım. Bu elastisite modülleri arasındaki değerin birinin diğerinin 15 katı olduğu bizlere soruda verilmişti. Onu direkt yerine yazdık. Yalnız AB değerini kullanırken yani alan beton ifadesini kullanırken şunu yapacağız.
Bu kutunun toplam kesit alanı 30 çarpı 30'dan 900 arkadaşlar. Çelik değerini de 10 cm kare olarak verdiği için bunu çıkardığınız takdirde betonun toplam mevcut alanını bulmuş olacaksınız. Buradan gelen değer de 890 cm kare. Bu ifadeyi yerine yazıyorum. 10 bölü 890. İkinci ifadeyi yerine yazıyorum. Elastisite modülü ile alakalı kısmı 15 olarak yazıyorum. Buradan çelikteki normal değeri ile betondaki normal değer arasında bir bağıntı buluyorum. Normal çelik eşittir 0,169 normal beton. Tabi bu değerleri birbiri cinsinden yerine yazıp bu sarıyla gösterdiğimiz denklemde yerine koyduğumuzda normal beton değerinin eksi 0,855 P olduğunu, normal çelik değerinin ise eksi 0,145 P olduğunu söyleyebiliriz. Beton için gerilme kuvveti ve çelik için gerilme kuvveti hesabı yapacağız. Beton için verdiği gerilme de 225 olarak soruda söylemişti. Bunu yerine yazıyoruz. Normal beton değeri 0,855 P'yi yazdım. Bakın yine eksi işaretini yazmadık. Bu önemliydi. Bölü alan beton 890. Tabi bu işlemi yaparken şunu dikkate alacaksınız arkadaşlar. Sigma büyük eşit normal kuvvet bölü alan, yani gerilme değerine eşit olduğunu söyleyeceğiz. Çelik için gerilme hesabı yaparken de yine aynı formülü kullanacağız. Yalnız çeliğin değerlerini kullanacağız. Burada 2100 koyacağız yerine. Normal kuvvet yerine de 0,145 P ve alan içinde yine 10 cm kare değerini kullanıyoruz. Betondan bulduğumuz değerin 234.210 kilogramdan küçük olduğu, çelikten bulduğumuz değerin ise 144.827'den küçük olduğunu hesaplıyoruz. Burada Pmax değerini hesaplarken yine küçük olan kuvveti almamız gerektiğini söyleyelim. Çünkü büyüğü seçtiğiniz takdirde küçüğün dayanımının olmayacağı ve sistemin kırılabileceğini ifade ediyoruz. Buradaki Pmax değeri arkadaşlar yine ikinci tarafta bulduğumuz değere eşit olacak. Son sorumuza geçtiğimizde ise farklı bir soruyla karşılaşıyoruz. Bakın bir önceki soruda arkadaşlar sadece kuvvetten kaynaklanan bir uzama söz konusuydu. Bu soruda hem kuvvetten kaynaklanan hem de sıcaklıktan kaynaklanan bir boy değişimi söz konusu. Soruya bakalım. Şekilde boyutları verilen çubukta sıcaklık genleşme katsayısının 24 çarpı 10 üzeri eksi 6 olduğu, kesit alanının 5 cm kare, uzunluğunun 100 cm olduğu ve elastisite modülünün de 10 üzeri 6 kilogram bölü santimetre kare olduğu bizlere verilmiş. Ve buradaki gamma değerinin şu aradaki uzunluk arkadaşlar 0.02 cm olduğu yine bize verilen bilgiler arasında. Artı 50 derecelik sıcaklık değişiminde A noktasında ve B noktasında meydana gelen mesnet reaksiyonlarının değeri bizlere soruluyor. Öncelikle buradaki değerleri tekrar yazalım. A değerinin 5 cm kare olduğu, L değerinin 100 olduğu, E değerini yani elastisite modülünü, delta T değerini ve gamma değerlerini buraya yazdık. Bakın buradaki kesit alanının ilk kısımda 2A kadar olduğu ve uzunluğunun 2L kadar olduğu bizlere verilmiş. İkinci kısımda ise daralan parçada A kadarlık bir kesit alanına sahip ve L uzunluğunda olacak.
Arkadaşlar buradaki parçanın da aşağıdaki B duvarına ya da mesnetine 0.02 santimetre uzakta olduğunu görüyoruz. Yani biraz daha yüksekte duruyor diyebiliriz. Tabi burada hesap yaparken iki şekilde değerlendirmemiz lazım. Bunlardan bir tanesi kuvvetten kaynaklanan uzama, diğeri de sıcaklıktan kaynaklanan uzama. Sıcaklıktan kaynaklanan uzama kısmını hesaplayalım. İfademiz şuydu arkadaşlar. Alfa çarpı delta T çarpı L kadardı. Alfa değerini yerine yazıyoruz. Delta T değerini 50 derece olarak vermişti. L için arkadaşlar şuna dikkat edeceğiz. Bu sistemin tamamına sıcaklık değişimi etki ettiği için L boyu olarak 3L değerini almalıyız. Yani 300 santimetre değerini buraya koyacağız. Buradan gelen uzama miktarının 0.36 santimetre olduğunu söyleyebiliriz. Yalnız şu önemliydi. Bakın sıcaklık değişiminde bunun toplam uzama miktarı 0.36 santimetre. Yalnız buradaki parçanın alt kısmının B mesnetine olan uzaklığı 0.02 idi. Yani aslında şunu anlıyoruz. Burada sıcaklık değişiminden dolayı alttaki kesit B duvarına yapışacak ve artık gerilme oluşturacak. Yani 0.36 eksi 0.02'den itibaren B duvarında bir gerilme meydana gelecektir. Buradan gelen gerilmeden kaynaklanan boy değişimi de şu şekilde hesaplanacak arkadaşlar. Aslında meydana gelen gerilme dediğimiz ifade kuvvet kaynaklı olmaya başlayacak. Delta L2'yi de kuvvetten kaynaklanan uzama olarak hesaplamalıyız. Birinci kısım için N1 çarpı L1 bölü elastisite modülü çarpı A1 diyeceğiz ve ikinci kısım için. Birinci kısım arkadaşlar kesitin büyük olduğu yer. Şuraya 1 diyelim. İkinci kısımda kesitin küçük olduğu yer. N1 değer için buradan bir kesme yaptığınızda normal kuvvet değerinin RA değerine eşit olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla yerine RA yazıyoruz. L için yerine 2L değerini yani 200 cm değerini yazacağız. Elastisite modülü ve alan değeri yine bizlere verilmiş. Bakın buradaki kesit alan da 1 numaralı kısımda 2A kadar olduğundan dolayı yerine 10 cm kare yazmalıyız. İkinci kısma geçiyorum. Yani küçük parçalı kısım. Burada da yine kesim yaptığınızda bakın artık sistem aşağı yapıştığı için kesim yaptığınızda yukarıdaki RA değerinin ikinci kısımdaki normal kuvvet değerine yine eşit olduğunu söyleyebiliriz. Uzunluk için 100 cm'yi dikkate alacağız. Buradaki küçük parçanın toplam uzunluğu. Böleceğiz. Yine elastisite modülü çarpı alanı değerini yine kullanmamız lazım. Buradan yaptığınız hesaba göre arkadaşlar RA değerinin 8500 kilogram olduğu ve RB değerinin yine 8500 kilogram olduğunu söyleyebiliriz. Yalnız delta L değerini hesaplarken buradaki fark kadarlık bir uzama meydana geleceği için biz delta L değerini yine direkt olarak yerine yazdık. Aslında burada bilinmeyen değer delta L değil RA ve RB değerleriydi. Bunu da yine Birbirine eşit olduğunu söylemiş olalım. Mukavemet 1'de görmüş olduğumuz uzama konusu bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.